Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitabından devam ediyoruz. 105. günde kaldık. El emeğine saygı. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ve çalışmasının karşılığı ileride mutlaka görülecektir. Necm 39 ve 40. ayetler. Hadis-i şerif ve manası: An Abdullah bin Ömer kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e'tul ecira ecrahu kable en yeciffe arakuh. Abdullah bin Ömer'in naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Çalışana ücretini teri kurumadan verin. İbn-i Mace hadisi. Asr-ı Saadet'ten bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işçinin hakkını kendi hakkı gibi koruyan ideal bir işverenin ne kadar değerli olduğunu ashabına bir kıssayla anlatmıştı. Bu kıssaya göre geçmiş ümmetler zamanında yaşayan üç kişi seyahat ederken gecelemek için bir mağaraya sığındılar. Fakat onlar içerideyken dağdan kopan bir kaya mağaranın ağzını kapatıverir. İçeride mahsur kalan bu üç çaresiz insan ellerinden bir şey gelemeyeceğini anlayınca tek çarenin Allah'a yalvarmak olduğunu düşünürler. Bu amaçla daha önce sırf Allah rızası için yaptıkları bazı davranışları yad ederek ondan yardım istemeye karar verirler. Birinci ve ikinci adamın samimi amellerini anlatarak yaptıkları dualardan sonra kaya biraz açılır. Kayanın tamamen açılması için üçüncü adam ellerini açarak Allah'a şöyle yalvarır. Allah'ım, bir zamanlar ben bir işçi çalıştırmıştım. Diğer işçilerin ücretlerini verdiğim gibi onun hakkında ödemek istedim. Ancak o verdiğim ücreti az bularak almadan gitti. Ona vermeyi düşündüğüm bir ölçek darıyı mevsimi geldiğinde tekrar tekrar ektim ve yeni mahsuller elde ettim. Kazandığım mahsullerle bir sığır sürüsü satın aldım ve bunların başına bir de çoban tuttum. Bir müddet sonra bu adam çıka geldi ve Allah'tan kork, hakkımı ver diyerek seneler önce almadığı ücretini istedi. Ben de git şu görünen sığırları ve çobanı al, onlar senin dedim. Bunun üzerine adam kızgınlıkla Allah'tan kork, benimle alay etme diye çıkıştı. Ben de seninle alay etmiyorum, sığırları ve çobanı al da git, onlar senin hakkın cevabını verdim. O da bunları alıp gitti. Allah'ım, sen şüphesiz biliyorsun ki ben bunu sadece senin rızanı kazanmak için yaptım. Bu duadan sonra mağaranın girişi tamamen açılır ve onlar da mağaradan kurtulurlar. Buhari hadisi. Hissemize düşenler. Çalışmak hayatımıza huzur ve bereket getirir. Allah'ın verdiği aklı, bedeni ve yüreği kullanarak ondan razı olacağı işlerde çalışmak kul için şereftir. Alın teri ve göz nuruyla çalışmak, helal kazanç endişesi gütmek, helalinden üretip helal yolda harcamak peygamberlerin sünnetidir. Mümin çalışma hayatında dürüstlük, adalet ve hakkaniyet gibi erdemleri yaşatmalı, maişetini temin etmek için çabalarken kulluk şuurundan da uzaklaşmamalıdır. Kendisi bizatihi kainatın en değerli varlığı olan insanın emeği de değerlidir. İslam'ın istediği çalışanın ücreti tam ve zamanında ödeyen ve işçisine merhametle, adaletle, saygıyla yaklaşan bir işveren ile aldığı ücreti hak etmek için çalışan, işini en güzel şekilde yapan dürüst işçidir.